Evet öğretmenlerim, merhabalar. Çocuk hakları dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saat sabah altı şu an. Buradan bakalım. Bilmem görebiliyor musunuz? Saat sabah altı şu an ve e, bu dersi en azından bitirmek için sabahladım. Yoruldum. Kahve aldım kendime. Umarım sizde de yanınızda çayınız kahveniz vardır. Yorgunluğunuz benimki kadar fazla değildir. Bu derste çocuk haklarını bitireceğiz artık. Çocuk hakları dersimizin son videosu, son konu anlatım videosu. Bir sonraki dersimizde de bu dersin soru çözümlerini yapıp bir tik atacağız. Şimdi yorulmak yok, durmak yok diyoruz ve kaldığımız yerden e, çocuk haklarına devam ediyoruz öğretmenleri. Şimdi en son nerede kaldık? Toplumsal cinsiyet ve çocuk haklarında kaldık. Şimdi toplumsal cinsiyet ve çocuk hakları. Toplumsal cinsiyetin ne demek olduğunu siz cinsel gelişim dersinden biliyorsunuz. Anlattım iki üç video önce sanırım. Şimdi toplumsal cinsiyet dediğimizde tekrar etmiş olalım. Bir toplumun erkekleri ve kadınları nasıl tanımladığı ve onlara nasıl roller yüklediği bir kavramdır. Bak, toplumsal cinsiyet, cinsiyetten farklıdır. Cinsiyet rolü vardır. Bir de toplumsal cinsiyet rolü vardır. Cinsiyet rolü evrenseldir. Toplumsal cinsiyet rolü ise kültüreldir. Hocalarım, bu ayrımı bilin. Toplumsal cinsiyetin çocuk haklarıyla olan ilişkisi özellikle çocukların cinsiyetine dayalı eşitsizliklerin onların gelişimini, eğitimini, güvenliğini ve genel refahını nasıl etkileyebileceğiyle ilgilidir. Ve genellikle hocalarım toplumsal cinsiyet eşitsizliğine ya da toplumsal cinsiyet normlarına en fazla kız çocuklar ya da kadınlar maruz kalır. Çocuk Hakları Sözleşmesi bütün çocukların eşit haklara sahip olduğunu vurgulasa da toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri bu hakların sağlanmasında büyük engeller oluşturabilir. Çünkü Çocuk Hakları Sözleşmesi ne dedik biz? Evrensel, fakat toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri kültüreldir hocalarım. Devam edelim. Toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri kız ve erkek çocuk haklarının, çocukların haklarına farklı şekillerde etki edebilir. Her iki cinsiyet de toplumsal normlar, yani toplumsal kurallar ve kültürel inançlardan kaynaklı eşitsizliklere maruz kalabilir. Ancak bu eşitsizliklerin genellikle kız çocukları üzerinde daha belirgin bir etkisi vardır. Ha aman şunu düşünmeyin. Toplumsal cinsiyet dediğimizde hem erkek hem kızlar buna maruz kalıyor. Ancak en fazla kız çocukları maruz kalmaktadır. Kız çocukları çoğu toplumda erkek çocuklarına göre daha fazla ayrımcılığa maruz kalır. Toplumsal kurallar kızların eğitilmeleri, kariyer yapmaları ve veya toplumsal hayatta aktif olmaları yerine işte toplumun yüklemiş olduğu cinsiyet rolü budur. Ev işlerine, annelik rollerine ve geleneksel kadınlık rollerine odaklanmalarını bekler. İşte bizim bu toplumsal cinsiyet rolümüzdür. Bu kız çocuklarının doğal olarak eğitim hakkından, fırsatlarından ve kişisel gelişimlerinden mahrum kalmalarına neden olabilir. Genellikle özgür olamazlar. Özerklikleri ellerinden alınır. Hem maddi hem de manevi özerklik, özgürlük bu. Ayrıca erken yaşta evlendirilme gibi, kültürel sorunlarda konuşmuştuk hatırlarsınız. Erken yaşta evlendirilme gibi cinsel istismara uğramaya daha yatkın olurlar ki erken yaşta evlendirilmek eğer rıza yoksa bir nevi cinsel istismardır. Birçok ülkede kız çocuklarının eğitime erişimleri sınırlıdır. Çünkü onları evde tutarak aile işlerine katılmalarına ve veya küçük yaşta evlenmelerine zorlanabilirler. Ne yazık ki birçok ülkede bu hala böyle. Bu da kız çocuklarının potansiyellerini gerçekleştirmelerini engeller ve bu insan haklarına aykırıdır. Hani insan çocuk haklarını geç, insan haklarına aykırıdır. Erkek çocukları da toplumsal cinsiyet normlarının, kurallarının, eşitsizliklerinin sınırlamalarına karışabilirler. Mesela erkeklerde de güçlü ve sert olmalarının beklentisi ve bundan kaynaklı olarak erkeklerin yaşadığı duygusal ifade zorluğu bu eşitsizliklerden bir tanesidir. Erkekler ağlamaz, erkek adam güçlü olur, erkek adam hesap ödetmez. Mesela. Ayrıca erkek çocuklarının daha az hassas olmaları, hassasiyet göstermeleri ve toplumsal kurallara uygun şekilde davranmaları gerektiği yönde baskı olabilir. İşte erkek ağlamaz, sen hassas olamazsın, duygusal olamazsın. Bu kadınındır. Bu kadının rolüdür. Toplumsal eşitsizlik algısı. Bu tür baskılar erkek çocukların da duygusal sağlıklarını göz ardı etmelerine ve cinsiyet rollerine uymadıklarında dışlanmalarına, ötekileştirilmelerine, etiketlenmelerine sebep olabilir. Peki erkek çocuklarda bazı toplumlarda erken yaşta çalışmaya zorlanır, savaşlara ya da tehlikeli durumlara katılmaları gibi sorunlarla karşı karşıya kalırlar. E bu da işte bir nevi toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Yani baktığında şey diyebilir mesela. Mesela şu durumda doğru, bu durumda doğru hocam. Bak kız çocukları Kız çocuklarının iş hayatına atılmayıp ev işleriyle uğraşması. Bak, bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğidir. Aynı şekilde de erkeklerin askere giderken kızların gitmesi. Şimdi bu iki örnekte toplumsal cinsiyet eşitsizliğidir. İkisi de toplumsal cinsiyet eşitsizliğidir. Hani sadece kız çocukları uğrar diye bir şey demedik. En belirgin olarak, en fazla olarak kız çocukları uğruyor. Peki bunların çözümü ne? Şimdi çözüm yolları, birçok çözüm yolu var. Ee, mantık yürüterek de bunları bulabilirsiniz esasında. Ancak değinmek gerekirse. Mesela eğitimde eşitlik. Kız ve erkek çocuklar arasında eğitimde eşit fırsatlar sağlanmalıdır. Bu nasıl olur? Kız çocuklarının okula gitmelerini engelleyen geleneksel engeller ortadan kaldırılabilir ve cinsiyet eşitliğine odaklı eğitimler meydana getirilebilir. Farkındalık arttırma, bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği yaratan insanlara, kültürlere, durumlara karşı çocukların hakları üzerindeki etkisi bağlamında farkındalık yaratılmalıdır. Bu ailelerin, öğretmenlerin ve toplum liderlerinin, S T K'ların bilinçli hale gelmelerine yardımcı olabilir. E, hukuki düzenlemeler bunların önüne işte erken yaşta evlendirilmelerle ya da kız çocuklarının eğitim hakkının engellemesine yönelik yaptırım cezalarıyla hukuki düzenler yapılabilir ve bu sayede her çocuk toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden bağımsız olarak eşit durumda olabilir. Cinsiyet temelli şiddetin önlenmesi, kız çocuklarının cinsel istismara ya da erken yaşta evliliklere ve diğer şiddet biçimlerine karşı korunması için özel önlemler alınmalıdır. Örneğin KADES uygulaması mesela buna yönelik çok güzel bir örnektir ki keşke böyle bir şeye muhtaç olmasak da. Erkek çocukları da aynı şekilde şiddet ya da zorla askerlik ve işçi çocukluğu gibi durumlarla karşılaşılmamalıdır. Bunun için mesela zorla askerlik, bunun yerine kışlasız askerlik, hala mecliste bir önergesi var ancak uygulamaya geçmedi. Hani bedelli askerliğin bir tık üstü mesela, evet askerlik vatanın görevi, yapılması gerekiyor. Fakat e, kışlasız askerlik, hani bedelli gibi belli miktar ödedikten sonra hiç askere gidilmeme durumları ile bu eşitsizlik bir nebze azaltılabilir değerli öğretmenleri. İşte bizim toplumsal cinsiyet ve çocuk hakları dediğimiz kısım burası, e, anlaşıldığını düşünüyorum. Gelelim son kısımlardayız. Çatışma, göç, doğal afetlerin çocuklara olan etkisi. Çatışmaların, göçlerin, doğal afetlerin. Şimdi çatışmanın çocuklar üzerinde etkileri dediğimiz zaman fiziksel olarak, psikolojik olarak ve Zorla askere alınma şeklinde etkileri var. Fiziksel şiddet dediğimiz çatışma, savaş aynı demek bu arada. Savaşın doğrudan olan etkisi olarak yaralanma, ölüm, şehitlik, sakatlık, gazilik gibi fiziksel zararları ifade eder. Psikolojik dediğimiz zaman çatışma ortamında yaşayan, savaş ortamında yaşayan çocuklar korku, stres, kayıp, travma ve ruhsal bozukluklarla çok sık karşılaşırlar ki en çok depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, akut stres, ya anksiyete bunların arasında en sık görülen sorunlardan bir tanesidir. İşte kaygı bozuklukları gibi sorunlara yol açabilir. Zorla askere alınma, işte birçok savaş durumunda bir ülke seferberlik ilan ettiyse erkekler zorla askere alınır. Artık eğitim hakları, yaşam, gelişim hakları ellerinden alınarak bu kişiler askere çağrılır. Ve bu da çocukların gelişimini, psikolojik durumlarını ve fiziksel sağlıklarını kalıcı yönde bir etki yaratmaktadır öğretmenleri. Göçün çocuklar üzerinde etkileri dediğimiz zaman ilk olarak eğitimdeki erişim sorunları. Yani göç eden çocuklar genellikle yeni yerlerde eğitim sistemlerine uyum sağlamakta güçlük çekerler. Bu güçlükler dil ile alakalı olabilir, uyum ile alakalı olabilir, kültür ile alakalı olabilir, artırmak mümkün. Ve eğitim sistemine erişim eksiklikleri, dil bariyerleri dediğimiz işte dil sıkıntıları, okul imkanlarının kısıtlılığı çocukların eğitim hakkını engeller. Sağlık sorunları, göç aynı şekilde hijyenik bir şey değildir. Göç pisliktir adeta. Bu çocukların sağlığını ciddi ölçüde, ölçüde tehdit eder. Göç eden aileler genellikle temel sağlık hizmetlerine erişimde zorluk yaşarlar. Bunun temel sebebi de sosyal güvenliktir değerli öğretmenlerim. Sağlık hizmetleri, güvenlik hizmetleri göç eden insanları kapsamamaktadır. Ve e, göç eden ailelerin yeni yerleşim yerlerinde ya da yeni hayat kurma çabalarındaki kötü hijyen koşulları ya da aşı programlarındaki eksiklikleri de aynı şekilde sağlık sorunlarına yol açmaktadır. Psikolojik etkiler, ruhsal sağlığı olumsuz yönde etkiler göç. İşte evlerini terk eden ya da mesela aile üyelerini terk ettiği yerde bırakıp da kendileri gelen bireyler depresyon gibi, kaygı bozukluğu gibi duygusal travmalar, problemlerle karşılaşırlar. Ve işte okula uyum bozukluğu dedik aslında. Ayrımcılık ve dışlanmaya genellikle çok maruz kalırlar göç eden çocuklar. Göç ettikleri, göç ettikleri yerdeki bireyler genellikle dışlar. Bundan kaynaklı olarak ayrımcılığa maruz kalarak hem okullarına hem de yeni yerleşim yerlerine uyum sağlamakta ciddi sıkıntılar yaşarlar öğretmenleri. Doğal afetlerin çocuklar üzerinde etkileri dediğimizde, doğal afet dediğimizde işte yaşadık deprem, Yangın, sel gibi artırmak mümkün afetlerde. Örnek veriyoruz, depremlerde, sel baskınlarında, tsunamilerde, yangınlarda çocuklar ciddi şekilde fiziksel olarak yaralanabilirler. Ya düşen molozlar, çarpan eşyalar vesaire vesaire. E, can kayıpları hakeza doğal afetlerin sonucunda meydana gelebilir. E, kaygı ve korku, bunun bir de travmatik psikolojik boyutu var. Genellikle depresyon gözlemlenir hatta. Çocuklar afet sonrası duygusal olarak çökük bir haldedir ve bu hal yüzünden sosyal aktivitelerden uzaklaşıp ilgisizleşebilirler. Yani bir nevi hedonizm meydana gelir. Pardon, anhedonizm, yani haz kaybı, hiçbir şeyden mutlu olmama meydana, hiçbir şeyden keyif almama meydana gelebilir. Göçün çocuklar üzerinde etkilerinden bir kısımları da şunlar hocalarım. Bunlar aslında e, dolaylı etkilerdir. Mesela göç de diyebilirsin. Çatışma da, doğal afetler de bunun içerisinde dahil. Mesela okulların kapanma durumları, pandemide yaşadık. Okullar hasar görebilir ya da kapanabilir. Depremlerde yaşadık. Bu da eğitim hakkını engelleyebilir. Aynı şekilde göç eden çocuklar yeni yerleşim yerinde okula gitme konusunda zorluk yaşayabilirler. Ki aile kaybı ya da ayrılık da hem göçte hem doğal afette, işte hem çatışmalarda meydana gelen aile kaybı ve ayrılıklar da çocuklara ciddi bir travma yaratabilir değerli öğretmenlerim. Şimdi biz bu derste çocuk hakları dersini bitiriyoruz. Son kısım yoruma dayalı olduğu için ve son kısımda e, muhabbet ederek anlatmamız gerektiği için, hassas konular olduğu için bir tık hızlı bitirdik. Şimdi siz bu video ile beraber çocuk hakları konusu kapsamında yüzde doksan dokuzunu öğrendiniz. Yani sizin yüzde doksan dokuzunu öğrenmeniz, öğrenmeye çıktığınız budur. Bir dahaki dersimizde bunu sınayacağız, sorularımızı çözeceğiz ve iyice pekiştireceğiz. Şimdi bu dersi burada tamamlamadan önce çocuk hakları konusu dediğim gibi iki tane soru bekliyoruz. Ve bu iki tane soru ilk videoda anlattığımız kısımlar vardı ya, hem tarihçe hem de Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin dört temel dayanağı. Bunlardan bekliyorum. Kalan kısımlardan da bir soru bekliyorum. Eğer ki gelirse bir soru ilk kısımda bahsettiğimiz bilgi sorusudur. Diğer soru da yorum sorusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Güzelce bunları tekrar edip özümserseniz çok kolay bir ders, çok kısa bir ders zaten. Ee, hiçbir probleminiz olmayacaktır. Hatırlatmak istiyorum, kaynaklarımızı sadece satışları bizim, yani benim hesabımdan, benim gönderdiğim linklerden vardır. Başka kurumlardan, başka hesaplardan satışları yoktur. Aklınızda bulunsun. Yorumlarda ve açıklamalardaki link üzerinden de kaynaklarımızı temin edebilirsiniz. Hatta size bir tavsiye, soru bankamızı, özellikle soru bankalarımızı e, temin edip bir sonraki videoya soru bankanızla gelmenizi rica ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Bu arada bir de yorumla, yorumları diyorum. Videoları beğenip yorum atıp abone olursanız e, verdiğimiz emeğin karşılığını aldığımızı hissettirebilirsiniz. Ve bu bizi çok memnun eder. E, beni çok mutlu eder daha doğrusu. Bunu söylemek istedim. Kendinize çok iyi bakın hocalarım. Bir sonraki dersimizde soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.